Ramak kalmıştı yemin ederim. Ya bir adamın üstüne bu kadar gelinmez ki ya. Yetti bana çektirdiğiniz. Gidip teslim olacağım Barış, yoksa ben yapacağım ha, haberin olsun.
Cemil tamam. İki gün daha ver bana, tamam mı? Nihal tutuklanacak, hapse girecek, sonra ben gideceğim, itiraf edeceğim bir şekilde. Halledeceğim.
Ya birader böyle iki gün iki gün diyorum bak günler geçti. Daha büyük başın yanacak. Hepimizin başına çok büyük felaket gelecek, haberin olsun.
Ya tamam sen de yeter ya, felaket tellal gibi.
He sen geç dalgın tabii. Umurunda değilim ki zaten. Ben neler çekiyorum o karakolda, haberin var mı senin? Sen he diyorsun geçiyorsun tabii. Bak bu adam gördü. Bir de utanmadan delil çaldı üstüne.
Ya o öyle çalmak gibi değil o ya. Ya duruyordu telefon orada, ne yapayım, aldım ben de. Filiz aradı abi tam o esnada, eşek gibi ekranda Filiz yazıyor. Hem yakalansa senin de başın yanacak yani.
Ha benim için yaptın öyle mi Tufan? Allah razı olsun ya. İki gün bak Barış, iki günüm var. Ondan sonra gelip teslim olacaksın yoksa ben gelip tutuklarım seni, tamam?
Tamam, tamam Cemil.
Ya şimdi bu telefon işi ne olacak peki?
Ne bileyim oğlum ne olacak? Sen getirdin buraya, beni sen çözeceksin.
Bir saniye arkadaşlar, çözüyorum o işi ben. Vallahi abi hattını çıkardım. Bir saniye.
Ne yapıyorsun oğlum, nasıl çözüyorsun?
Bir dakika. Gel, al. Buna kontrollü bir hat alırsın. Tamam mı? Sıfırladım ben onu şu an. Ee, fabrika ayarlarına geri döndürdüm. Artık yerde buldum, bir yerde buldum falan diye verirsin.
Sadece telefonla çözülseydi mesele tamam da. Neyse. Gittim ben.
Eyvallah, sağ ol.
Selametle. Oğlum demeyeyim demeyeyim diyorum da haklı herif yani. Karakolda çok gittiler üstüne, iyi dayandı vallahi yine.
Daha bir de sen bir de Filiz'i gör. Herkesin burasına geldi anasını satayım, artık çözülsün şu iş ya.